Kartala bak.
Şu balığı çıkarıp
Dur dur, dalacak şimdi gene.
Ayaklara bak, ayaklara.
Balık arıyor aga. Nasıl arıyor gördün mü? Şey yaparken.
Aç aç.
Belgesel çekiyorlar. Gelin burada çekelim ben size belgeseli. De daldı. Daldı. Uf, aldı bu sefer. Yine mi alamadı be?
Yok be yani.
Ulan kartal, bir balık tutamıyorsun sen de ha. Tutmuş mu? Ayağının altında işte var balık de. Ayağının altında balık bak. Bak.
Kendi ayağı bu.
Ufak İsrail mi kızı kanat mı ne almış bak. Bak gördün mü balık orada ha. Altında vallahi almış. <laughs> Ya şele kartalım benim. Bak bak. Ey yavrum be.
Almış.
Ben sana dedim ya daldı aldı diye bak.